1 Ocak 2025'ten herkese selamlar. Yeni yılla beraber iyi haberlerle gelmek isterdim ama yeni yıla rağmen haberlerimiz hala kötü arkadaşlar. Bu video full Spider-Man konuşacağımız bir video olacak. Örümcek Adam haberlerine doyacaksınız ama iyi bir haber alacağınızı zannetmeyin. 3 tane farklı farklı kötü olduğunu düşündüğüm haberlerim var ve ben de bu 3 tane kötü haberi sizlere vermek için buradayım. Hadi bakalım, hazırsak sırasıyla kötü haberleri vermeye başlıyorum. Öncelikle bir Sony cephesine gidelim istiyorum. Sony cephesi çünkü halen daha akıllanmamış ve bu beni çok şaşırtıyor. En başta Kraven'dan bahsetmek istiyorum. Dostlar, Kraven bırakın Sony'nin çekmiş olduğu en kötü çıkış yapan kötü adam filmi olmayı, bugüne kadar Sony markası altında çıkan en kötü film çıkışını yaptı. Sony'nin en az izlenen filmi Kraven the Hunter oldu. Ve bu maalesef beklendik bir performanstı. Filmin çıkmasına birkaç gün kala Sony'nin kötü adam evreninin bitirileceği açıklandı. Serinin final olacağını açıkladılar ama aslında bu film final olarak çekilmemişti. Dolayısıyla insanlar zaten bu filme ilgi duymamışlardı. Sonrasında bir de Kraven the Hunter filmi acayip linç yedi biliyorsunuz. Puanları bilerek düşürüldü. Her ne kadar en kötü Sony filmi olmasa da öyleymiş gibi gösterildi. Bu yüzden de film gişede çakıldı da çakıldı. Her ne kadar Kraven'ın iyi bir film olduğunu düşünmesem de en azından diğer filmlerden birazcık daha iyi olduğunu düşünüyordum. Ama insanlar her şeye rağmen filme şans vermek istemediler. Bu yüzden dediğim gibi gişede çakıldı. Kraven'ın gişede batmasından sonra Sony yetkilileri birazcık daha düşünmeye karar vermişler. Bu düşüncenin ardından birazcık akıllanırlar, daha iyi şeyler yaparlar diye düşünmüşken adamlar sorunu kendilerinde veya kendi filmlerinde aramak yerine başkalarında aramaya başladılar. Ve bu başkaları da bir noktada bizler olduk. Benim düşüncem şuydu, Sony diyecekti ki evet kötü filmler yaptık, İlerleyen zamanlarda yeni filmler çıkartacak olursak iyi olmasına daha çok dikkat edeceğiz falan derler demiştim ama adamlar tam tersi diyorlar ki bizim filmlerimiz kötü değildi. Ama eleştirmenler bizim filmlerimizi çarmıha gerdiler. Deli gibi eleştirdiler, kötü olmamasına rağmen kötü dediler diyerek seni, beni ve bütün eleştirmenleri suçladılar. Ve bu gerçekten çok saçma. Sadece Madame Web filmini dahi ele alacak olursak eleştirmenler dışında herkes kötü dedi filmi. Madame Web benim sinemada izlediğim en kötü filmlerden bir tanesi, hatta belki de en kötüsüydü. Ama Sony o filmin kötü olduğunu düşünmüyormuş mesela. Yok arkadaş yok, Sony'den hiçbir şey olmaz. Bunu ben zaten birkaç videomda dile getirmiştim ama tekrar dile getirmek istiyorum. Bu adamlar Amazing Spider-Man 3 yapmasın. Çünkü eğer bu kafada giden Sony şirketi Amazing Spider-Man 3 filmini çekecek olursa ortaya ikinci veya birinci filmden daha da kötüyü çıkartacaklar muhtemelen. Bu yüzden de uzak dursunlar. Eğer Spider-Man'in hakları Marvel'a geçerse Marvel çekebilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama haklar Sony'de kaldığı sürece Amazing Spider-Man 3 gelsin istemiyorum. Her neyse, bunların üzerine Sony bir de şunları söylemiş. Bir tane daha bu kötü adam evreninde geçen film çıkarsaydık ne olacağını kestiremezdik. Çıkartacağımız film iyi de olsa kötü de olsa eleştirmenler onu yerden yere vuracaktı tarzında şeyler söylemiş. Yani adamlar filmlerin kötü olmadığını, sadece genel algıdan ibaret kötü düşünüldüğünü söylüyorlar. Bu yüzden de muhtemelen bu evreni bitirdiler tamamen. Belki hani ilerleyen zamanlarda reboot yaparlar. Geçenlerde zaten böyle bir haber ortaya çıkmıştı. Yeni bir oyuncuyla yeni bir Venom filmi çekerler. Yeni bir oyuncuyla yeni bir Kraven filmi çekerler. Eğer haklar bunlarda kalmaya devam edecekti muhtemelen böyle şeyler yapacaklar. Ama bence bu da çok saçma. Sony eğer bugün filmleri kötü yaptıysa yarın da kötü yapacak. Bunun başka bir çaresi yok. Bunun başka bir şansı yok. Adamların kafa yapısı değişmiyor çünkü dostlar. Neyse ya, sabaha kadar Sony hakkında konuşmayalım. Sadece yaptıkları açıklama beni çok sinirlendirdi. O yüzden burada bahsetmek, değinmek istedim.
O kadar Sony'ye laf ediyoruz. Peki bir de Sony'den değil de Marvel'ın elinden çıkan Spider-Man'e bakacak olursak? Dostlar, Disney Plus'ta yayınlanan X-Men 97 adında bir çizgi film serisi vardı. Ve o seri insanlar tarafından bolca kez övüldü. Her ne kadar ben izlemesem de hem çevremde hem de YouTube'da gördüğüm videolarla beraber insanların çok beğendiğini düşünüyorum. Öyle görüyorum. İşte o X-Men 97 serisini yapan adamlar şimdi de karşımıza bir Spider-Man serisiyle beraber çıkacaklar. İsmi gereksiz uzun olan bu Spider-Man serisinin çizim kalitesi çok kötü duruyor bence. Aslında bu kalite düşüklüğü değil, yani adamlar böyle bir tarz tercih etmişler ama bu tarz bana hitap etmedi maalesef. Bence çizimi gerçekten çok kötü görünüyor. Ama her şey çizim değil, her şey görünüm değil. Anlattıkları hikaye ve karakterler de çok önemli. Yani en azından ben böyle düşünüyordum ama sonrasında Harry Osborn ve Norman Osborn'u gördüm. Şu anda ekranda gördüğünüz karakterlerden bir tanesi Harry Osborn, bir tanesi Norman Osborn. Bugüne kadar beyaz bir şekilde gördüğümüz karakterleri almışlar ve siyahi yapmışlar birdenbire. Yani burası paralel bir evren, o yüzden tamamen kızamıyorum. Olabilir diyerek çok tepki vermeyeceğim ama paralel evren olsa da, hadi bu karakterler siyahi olsa bile Harry Osborn'un kadın gibi göründüğünü söyleyebilirim. Hani karakteri alıp siyahi yapmanız yetmedi, bir de kadına mı çevirdiniz? Veya en azından eşcinsel falan yapmışlar gibi duruyor. Bu kadar mı abi? Hani propagandanız bitmedi mi? Hadi diyelim Norman ve Harry'i siyahi yaptınız. Onun zaten çok saçma olduğunu düşünüyorum ama hadi ona okey olduk. Bir de Harry'i neden kadın gibi görünen bir hale çevirdiniz? Bilmiyorum ya, çok saçma duruyor bence. Zaten çizimden ötürü seriye birazcık ön yargılıydım. Bir de bu karakter tasarımı tercihleri benim ön yargımı birazcık daha arttırdı. Yani Sony'ye kızıyoruz ortaya kötü işler çıkartıyor diye. Marvel Spider-Man alsın, Marvel Spider-Man'e dair bir şeyler yapsın diyoruz. Sonrasında Marvel Spider-Man alıyor ve karşımıza böyle bir şey çıkartıyor. Demek ki Marvel'da Spider-Man alınca bir şey beceremeyecekmiş. Yani en azından uzaktan baktığımız zaman öyle görünüyor. Her ne kadar bu bir ön yargı olsa bile ön yargıyı oluşturan da Marvel'ın ta kendisi dostlar, yapacak bir şey yok. Ben bu arada bu serinin iyi olabileceğine halen daha inanıyorum, halen daha düşünüyorum. Her ne kadar çizimleri ve karakter tasarımlarını beğenmemiş olsak bile bu serinin arkasında X-Men 97 ekibi var. Her ne olursa olsun ortaya iyi bir şey, en azından ortalama bir şey çıkartabileceklerini düşünüyorum. Hatta belki de bir sürpriz yaparlar, gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man serisi bile olabilir. Ama unutmayın, bu sürprizin tam tersini de görebiliriz, berbat bir işte çıkabilir ortaya. Bu yapımı zaten görmemize çok az kaldı. Ocak ayının sonlarına doğru Disney Plus'ta yayınlanacak. Yayınlandığı zaman mutlaka video çeker beraber inceleriz. Gelelim videomuzun en son ve en önemli haberlerinden bir tanesine. Biliyorsunuz Marvel ve Sony'den ortak bir yapım olarak Spider-Man 4 filmini bekliyoruz. Spider-Man Beyond the Spider-Verse projesini saymayacak olursak insanların en çok heyecanlandığı Spider-Man projesi kesinlikle Spider-Man 4. Ve bu film ertelene ertelene bir hal oldu dostlar. Yok 2024'te gelecek, 2025, 2026 derken habire erteleyip duruyorlar. En son net bir tarih açıklandı. Temmuz 2026'da vizyona girecek dendi ama maalesef o tarihte değiştiği gibi görünüyor. Sony ve Marvel'ın ne anlatacaklarını bilememesinden ötürü Spider-Man 4 bugüne kadar sürekli ertelendi. Önce bir konuya karar verdiler, sonra o konudan vazgeçtiler, başka bir konuya karar verdiler, sonra ondan da vazgeçip başka bir konuya karar verdiler. Sonrasında senaryo yazım aşamasına başlanıldı. Ortaya bir senaryo çıkmaya, bir konu çıkmaya başladı. Ama bu sefer de senaryo kendi içerisinde değişikliğe uğradı. Yani adamlar ne yapacaklarına tam olarak halen daha karar verebilmiş değiller. Şu anda ortaya çıkan haberimizde bu kararsızlığın halen daha devam ettiğini söylüyor. Her ne kadar Marvel, Sony ve Tom Holland kesin bir şey varmış gibi konuşuyor olsalar da bu yalanmış dostlar.
Şu anda sürekli değişiklik gösteren şeyler halen daha bulunmaktaymış. Bu yüzden de filmin çekimleri sürekli erteleniyormuş. Normalde filmin çekimleri 2025'in başlarında başlayacaktı. İlkbahar aylarıyla beraber filmin çekimleri başlayıp 5-6 ay sonra bitirilecekti. Ancak şimdi ortaya çıkan değişiklik haberiyle beraber filmin çekimlerine 2025 Ağustos gibi başlanılması planlanmaktaymış. Yurt dışında bir filmin çekilmesi en az 5-6 ay falan sürüyor. Yani eğer filmi Ağustos ayında çekmeye başlayacak olurlarsa Şubat 2026'ya kadar Spider-Man 4'ün çekimlerini anca bitirecekler. Çekimlerin bitiminin ardından 5 ay sonra Spider-Man 4'ü vizyona sokmak isteyecekler mi sizce? Muhtemelen hayır dostlar. O yüzden Spider-Man 4'ün çıkış tarihinin yine ertelendiğini söyleyebiliriz. 2026 Temmuz'dan ziyade böyle Ekim, Kasım, Aralık aylarında falan izleyeceğiz muhtemelen bu filmi. Ama ben bu tarihe de güvenmiyorum. Filmin 2027'ye ertelenme ihtimali de çok yüksek. Çünkü bu adamlar hala daha ne yapacaklarına doğru düzgün karar veremediler. Bu durum gerçekten benim canımı çok sıkıyor. Hani yeter artık, gerçekten bıktık. Sanki bağımsız bir film çekiliyormuş gibi davranıyorlar ama ortaya çıkartacakları film Spider-Man 4. Öyle bağımsız küçük bir film falan değil, kocaman bir film. Herkesin beklediği bir film. Bence ne Sony ne de Marvel hiçbir şekilde profesyonelce davranmıyorlar. Filmin ertelenmesine çok takılmıyorum abi. Ertelensin, ortaya daha iyi bir çıkacaksa tabii ki de ertelensin. Belki de bir yıl, 2 yıl ertelensin ama çok güzel bir şey çıksın ortaya. Bunda bir sıkıntı yok ama sürekli şu zaman gelecek, bu zaman başlıyoruz ya açıklama yapmasınlar en azından. Çünkü insanlar sürekli beklentiye giriyor. Sonrasında film sürekli erteleniyor. Bu da tabii ki de herkesi bunaltıyor. Umarım bu sondur. Umarım doğru düzgün ne yapacaklarına karar verebilmişlerdir. Ve umarım ortaya güzel bir şey çıkartabilirler. Çünkü filmin yapım aşaması gerçekten çok sorunlu geçecek gibi görünüyor. En azından geçmiş gibi görünüyor. Umarım bu sorunların ardından ortaya en azından No Way Home kadar kaliteli bir çıkartabilirler. No Way Home'u da geçerlerse zaten tadından yenmez elbette. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Sizlere kocaman 3 tane Spider-Man haberi verdim. Umarım memnun kalmışsınızdır diyeceğim ama ortada iyi bir haber yoktu maalesef. Bu seferlik de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.